Herkese selam arkadaşlar. Biz bugün four wheel drive yapmaya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz canım?
The Pines. Çam ağaçlarının arasına gidiyoruz. Gerçi çam orada yok artık da. Hepsini kesip atmışlar.
Evet, kumlara girip çıkacağız. Planımız bu. İnşallah çıkacağız. Evet.
Çıkacağız tabii ki de.
Neler yaşayacağımızı oraya gidince çekmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet, mekana geldik arkadaşlar. Erhan'ın yüzündeki mutluluk ifadesini görüyorsunuz. <laughs> Birazdan gömülüp çıkamayacağımız için çok heyecanlıyım ben de. Bakalım arkada arkadaşımız geliyor. İnşallah battığımızda bizi kurtaracak. Burada Allah'a emanet gitmiyoruz, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok uzun sürmedi. Videodan tam 2 dakika sonra biz buraya battık. Neyse ki yalnız <laughs> değildik ve arkadaşımız Uş bizi kurtarmaya geliyor şu an. Güzel battık. Ne diyebilirim ki? Bayağı içindeyiz kumun. Heyecanlı bekleyiş. Yine böyle bir yokluktayız. Evet. Battığımız yerden çıktık ve devam ediyoruz. Büyük bir hızla aşağı yukarı bata çıka devam ki. Allah! Tamam. Evet. Şoför koltuğunda Erhan Akar. Allah!
You fucking hitting everything.
Size şu an arabayı dışarıdan <laughs> çekmeyi ve göstermeyi çok isterdim ama maalesef ki içeriden gördüğünüz kameranın <laughs> sürekli hoplamasından anlayacağınız üzere o kadar derin yerlere girip çıkıyoruz ki sabit bir şekilde maalesef gösteremiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama burada olup bunu yaşamanızı çok isterdim şu an.
It's not the night, it's in between that and the day are wrenched apart. The knives are out, and so it seems the lightest souls
Selam, biz four wheel drive'ımızı bitirdik. Gayet güzel, keyifli bir gün geçirdik. Nasıl geçti canım?
Süper. Harika geçti. Bence her şeyle çok güzel bir gündü. Biraz battık çıktık ama sonrasında öğrendik nasıl gitmemiz gerektiğini. Bana göre gayet başarılıydı. Çok güzeldi. Artık önümüzdeki haftalarda yine bakacağız. Daha güzel rotalar bulup oralara gideceğiz. Colin McRae'nin dediği gibi "If you are in doubt, flat out" diye. Devam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.